Çocuğum sağlıklı besleniyor ama ben ona ek takviye vermem gerekir mi? Sıklıkla karşılaştığım sorulardan bir tanesi de bu. Çocuğunuz eğer sağlıklı besleniyorsa, yani gün içerisinde proteinini düzenli olarak alabiliyor, yumurta, et kaynakları alabiliyorsa veya taze sebzesini tüketiyorsa, karbonhidratı iyi kaynaklardan alıyorsa, o zaman çocuğunuzun ek olarak kullanmasını önerebileceğim tek bir takviye olabilir: Omega 3 balık yağı. Çünkü ne kadar istesek de balık yağını kaynağından olduğu gibi alamamaktayız. O yüzden çocuklarda önerebileceğim takviye sağlıklı beslenenler için balık yağı olacaktır. Ama bunun dışında gün içerisinde çocuğum çok abur cubur yiyor, normal öğün gibi bunu tüketiyor diyorsanız veya sürekli dışarıda evde yemek yemeyi istemiyor diyorsanız, o zaman çocuklarımızda bazı vitamin mineral eksiklikleri kuvvetle muhtemel vardır ki bu çocuklar çok sık hastalanırlar, çabuk alerji olurlar, büyüme gelişmeleri, öğrenmeleri bozuktur. Dolayısıyla bu çocuklarda spesifik olarak tespit edip takviye edebileceğimiz 3 tane takviyeden bahsedebiliriz. Bunların başında demir geliyor. Mutlaka ölçümlenmeli, tespit edilmeli ve takviye edilmeli. Çinko geliyor ve C vitamini geliyor. Bunların dışında bir eksiklik tespit edildiyse veya bir problem düşünülüyorsa multivitamin olarak takviye edebilirsiniz.